Arkadaşlar hedefimiz sınavda çıkan tüm türev sorularını çözmek olduğu için hiçbir detay atlamadan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar önce birinci özelliğimizle başlayalım. Bakın y eşittir x üzeri dört verilmiş. Y'nin x cinsindeki türevi nedir diyor arkadaşlar. Bak y'nin x cinsinde. Peki y'nin x cinsindeki türevi neydi değerli arkadaşlar? Türevi böyle de gösterebilirsiniz. Bu şekilde de gösterebilirsiniz. Bu ne yapıyordu? dört başa geliyordu. Üzeri bir azalıyordu arkadaşlar. Peki şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Y eşittir üç m üzeri altı ifadesinde y'nin m'ye göre türevi. Ha tamam, o zaman m'ye göre türevse arkadaşlar üç kere altı on sekiz. Üzerine bir azaltıyoruz. Ne oldu arkadaşlar? beş. üç kere altı on sekiz. Üzerine ne yaptı? bir azaldı. Bu da güzel. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Bakın burada y ne cinsinden verilmiş? M cinsinden verilmiş. Ne istiyor bizde? Y'nin x cinsinden türevi isteniyor arkadaşlar. Y'nin x cinsinden. O zaman bu sabit bir sayı olmuş oluyor arkadaşlar. Bu x'e bağlı bir ifade değil ki. O zaman sabitin türevi neydi? Sıfırdı arkadaşlar. Devam ediyorum. X eşittir t kare artı dört t. Peki ne isteniyor? X'in t'ye göre türevi. Çok güzel. X'in türevi, t'ye göre türevi alalım. iki ile başa geliyordu. Üstü bir azalıyordu. Artı bunun türevi neydi arkadaşlar? dörttü. Bunu da yazmış olduk arkadaşlar. Peki şimdiki sorumuzda ne var? U n cinsinden yazılmış. Ne istiyor? U'nun n cinsinden türevi demek istiyor. Tamam, o zaman n cinsinden türevse iki başa gelir dört n artı ne oldu arkadaşlar? dört oldu türevimiz. Peki şimdiki sorumuza bakıyoruz. Ne istiyor arkadaşlar? X'e göre türev istiyor. Peki x'e göre türev alacaksam arkadaşlar altı başa gelir. Üstü bir azalır. Peki bakın x'e göre türev olduğuna göre iki başa gelir. Ne oldu? iki y x oldu. Peki x'e göre türev olunca arkadaşlar bu dört x'tir. X'e göre türev dediğine göre bu sabit sayı gibi düşüneceksiniz. Sabitin türevi sıfır. Sabitin türevi ne oldu arkadaşlar? sıfır olmuş oldu. Evet, bir başka örneğimiz. Kime göre türev istiyor? X'e göre türev. X'in türevi nedir? dört x üzeri kaç arkadaşlar? üç artı x'e göre türev kabul ettiğimiz için bakın y kare diye yazıyorum arkadaşlar. X'e göre türev olduğu için bu sabit sayı kabul edeceksiniz. Sabitin türevi neydi arkadaşlar? Sıfırdı. Birinci özelliğimizi ne yaptık arkadaşlar? Anlatmış olduk. Şimdi arkadaşlar ikinci özelliğimizle devam ediyoruz. Peki ikinci özelliğimiz ne arkadaşlar? Bakın şu şekilde verilen bir ifadenin türevini nasıl alacağız?
altı başa gelir arkadaşlar. Bakın iki x eksi dört üzeri beş yazıyoruz. Çarpı içinin türevi olacak arkadaşlar. İçinin türevine iki, onu buraya çarpı olarak yazıyorum. Peki y'nin türevi eşittir arkadaşlar. Bakın dört başa çarpı olarak gelir. Üstü bir azalır arkadaşlar. dört üzerine kaç yazacağım? üç çarpı şimdi içinin türevi. iki ile üçü çarpın altı x yapmış oldu arkadaşlar. İçinin türevi de ne yaptık? Yazmış olduk. Peki şimdi üçüncü örneğimizle devam edelim. İfadenin türevi alınırken ne yapıyoruz bakın. beş başa çarpı olarak gelir. X kare artı iki x artı altı üzeri kaç kalacak arkadaşlar? dört. Bakın beş başa çarpı olarak geldi. Üzeri bir azaldı. Çarpı ne diyorum? İçinin türevi. Peki içinin türevi nedir? iki x artı ikidir arkadaşlar. Devam ediyorum. Y'nin türevi arkadaşlar üç başa çarpı olarak gelir. iki x kare artı dört yazıyorum. Üzeri bir azalır, ne yapar? iki olur. Çarpı içinin türevi. iki başa çarpı olarak gelir. dört x oldu. Sabitin türevi nedir arkadaşlar? sıfırdır. Bu örneğimizi söylemiş olduk. Yani kısa öz arkadaşlar. Fx eşittir. Bakın parantez içinde gx yazıyorum. Üzerine de ne yazıyorum? Bir n sayısı yazıyorum. Şimdi fx'in türevi nedir arkadaşlar? Hadi söyleyin bakalım. En başa çarpı olarak gelir. Ne yaptı? Gx'e aynen yazıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir azaltıyoruz. Çarpı içinin türevi arkadaşlar. G'nin türevi oldu. Ne yapalım? Bir daha söyleyelim. En başa çarpı olarak gelir. Üstü bir azalır. Çarpı içinin türeviydi arkadaşlar. Bu örneğimizde geçtik. Peki ikinci özelliğimize devam ediyorum arkadaşlar. altı başa çarpı olarak gelir. altı ile ikiyi çarparsanız kaç olur? on iki. üç x artı dördün kaçıncı kuvveti arkadaşlar? beş. Üstü bir azaldı. Çarpı içinin türevi. İçinin türevi ne arkadaşlar? üç buraya çarpı olarak geldi. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Y'nin türevi eşittir. Tamam. Y'nin türevi eşittir. Eksi iki başa çarpı olarak gelir. Eksi altı olur. Çarpı x kare artı dört x üzeri. Bak bir azalıyor. Ne yapacağız? Eksi üç. Çarpı içinin türevi. İçinin türevi nedir arkadaşlar? iki x artı dört şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Yazmış olduk. Peki geldik üçüncü örneğimize. Arkadaşlar önce siz bunu y eşittir. Bakın bu ifadeyi dört x eksi iki üzeri eksi bir yazacaksınız. Bunu yazdıktan sonra şimdi türevini alabilirsiniz. Eksi başa çarpı olarak gelir arkadaşlar. dört x eksi iki üzeri üstü bir azalır. Eksi iki çarpı içinin türevinden ne gelir arkadaşlar? dört gelir.
Bir daha söylüyorum. dört x eksi iki sanki üzerinde bir varmış gibi yukarıya çıkarken önüne ne gelir? Eksi bir gelir arkadaşlar. Peki şimdi türevini alabilirsiniz. Eksi başa çarpı olarak geldi. Üzeri bir azaldı. Eksi bir iken bir çıkarsak eksi iki olur. Çarpı içinin türevi kaç arkadaşlar? dörttür. Bu soruyu da bu şekilde yazmış olduk. Arkadaşlar önce bunu düzenlemek gerekir. Yani ne yazacaksınız bunu? iki x artı dört üzeri bir bölü iki yazabilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi bunun türevini alabilirsiniz. Peki bunun türevi nasıldı arkadaşlar? bir bölü iki başa çarpı olarak gelir. iki x artı dört üzeri ne yazacağım arkadaşlar? Bir azaltıyorum. Eksi bir bölü iki oldu. Çarpı içinin türevinden kaç gelir? iki gelmiş oldu. Bu özelliğimizde geçmiş olduk. Değerli arkadaşlar şimdi üçüncü özelliğimize geldik. Çok önemli bir soru tipi değerli arkadaşlar. Bu ifadelerin türevini alırken ne yapıyoruz bakın önce. Önce içinin türevi. İçinin türevi kaç arkadaşlar? üç. Çarpı fonksiyonun türevi arkadaşlar. üç x artı dördü aynen yazarız, eşittir. Şimdi buranın türevini alacağım. Buranın türevi nedir arkadaşlar? altıdır. Ne yaptım? Bir daha söylüyorum. İçinin türevi çarpı kendisinin türevi arkadaşlar. Eşittir. Karşının türevi nedir? altıdır. Ne istiyor benden? on olmasını istiyor. Peki buranın on olması için x yerine kaç yazmam gerekir? iki. Yazıyorum arkadaşlar. üç çarpı f'in türevi iki yazarsam kaç olur? on eşittir. Burada x yok tabii. X olsaydı yerine iki yazmış olacaktım. altı. O zaman on noktasındaki türev kime eşittir arkadaşlar? altı üçe bölseniz iki olmuş olacak. Bu sorumuzu ne yapıyorum? Geçiyorum. Peki. Evet, bir başka soru tipimiz arkadaşlar. Bunu çözerken ne yapıyoruz? Ne demiştik? Önce içinin türevi. İçinin türevinden ne gelecek arkadaşlar? dört gelecek çarpı bakın. X karenin türevi nedir? iki x'tir. dördün türevi sıfır. Çarpı içinin türevi. Bak kendisinin türevi. Önce içinin türevini yazdım. Çarpı kendisinin türevi arkadaşlar. X kare artı dört eşittir. Peki bu ifadenin türevi nasıl alınıyordu? dört başa çarpı olarak geliyordu. X küp artı x yazıyorduk. Üzeri bir azalıyordu. Çarpı içinin türevi. İçinin türevine üç x kare artı arkadaşlar birdir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. İçinin türevi iki x çarpı kendisinin türevi eşittir. dört başa geldi. Üstü bir azaldı. Çarpı içinin türevi. İçinin türevi üç x kare artı nedir arkadaşlar? bir. Peki ne istiyor benden? E, türevinden, fonksiyon türevinden beş istiyor. Yani türevini al. beş noktasındaki türevini istiyor. Peki beş noktasındaki türevi istendiğine göre arkadaşlar x yerlerine ne yazmam gerekir? bir. Neden? iki kere bir iki çarpı f'in türevi. bir yazdığımda bakın burası beş olacak arkadaşlar. dört çarpı bir yazarsam bakın x yerlerine iki, ikinin üçüncü kuvveti nedir? Evet sekizdir çarpı ikinin karesi dört, üç kere dört on iki, bir daha ne yaptı? on üç olmuş oldu arkadaşlar. Bize beş noktasındaki türev istendiği için şurayı beş yapmak istiyorum. Buranın beş olması için x yerine bir yazmam gerekir. X yerine bir yazınca burası iki oldu arkadaşlar. F'in türevi beş. bir yazarsam gördüğünüz gibi iki, ikinin kübü ne oldu? sekiz çarpı dört. ikinin karesi dört. üç kere dört on iki, bir daha on üç olmuş oldu. Burada isterseniz şöyle bir sadeleştirme yapabilirsiniz. Bakın şunu ikiye bölerseniz iki. Bu da gitmiş oldu. O zaman f'in türevi beş eşittir. iki kere sekiz on altı çarpı on üç olmuş oldu çarpma. Burada tanımlı f fonksiyonu için olduğuna göre e, f'in üç noktasındaki türevi soruluyordur arkadaşlar. Kaçtır konumuz türev olduğu için. Peki ne yapalım arkadaşlar bu soruyu çözmek için? İsterseniz şöyle yapalım. Önce içinin türevi. İçinin türevi üç x kare artı ikidir arkadaşlar. Bakın bunun türevi üç x kare artı iki çarpı fonksiyonun türevi x küp artı iki x eşittir. Bunun türevi neydi arkadaşlar? iki x. ikinin türevi neydi? sıfırdı. Peki ben buranın ne olmasını istiyorum? üç. üç olmasını istediğim için x yerlerine ne yazayım arkadaşlar? bir yazayım. bir yazarsam gördüğünüz gibi burası beş olur. F'in türevi bir yazdığım zaman üç olur. bir yazdığım zaman iki. Neden? Çünkü üç noktasındaki türevi isteniyor. Burayı üç yapmam gerekiyordu. X yerine bir yazdım. Şimdi her tarafı kaça böleceğim? beşe bölüyorum. F'in türevi üç eşittir iki bölü beş oldu sorumuzun cevabı arkadaşlar. Bunda ne yapıyorum? Geçiyorum. Evet, güzel bir soru daha değerli arkadaşlar. Ne demiş? Fx eşittir bir artı x artı x kare üzeri dört olduğuna göre f'in türevi fonksiyonunun x eşittir birdeki değeri kaçtır? Çok güzel. Benzer üniversite imtihanında gelmişti arkadaşlar. Fonksiyonun türevi eşittir. Bakın dört başa çarpı olarak gelir. bir artı x artı x karenin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Bakın dört başa çarpı geldi. Üstünü bir azalttık. Şimdi çarpı içinin türevi. birin türevi sıfırdır. Onu yazmıyorum. X'in türevi nedir? birdir. Artı x karenin türevi ise iki x'tir. Bir daha söyleyelim. dört başa çarpı geldi. Üzeri bir azaldı. Çarpı içinin türevi ne yaptım? Yazdım. Şimdi ne istiyoruz? Bakın şu ifadenin bir noktasındaki değerini istiyor. O zaman x yerlerine ne yazıyorum? bir yazıyorum arkadaşlar. dört çarpı bir yazarsam burası üçün kübü olur. bir yazarsam buradan kaç gelir? üç gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Bir noktasındaki türev eşittir dört çarpı üç üzeri dört diyebilirsiniz. Tabanlar neyse arkadaşlar aynısı, üstler topluyorduk. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar dört çarpı seksen bir de diyebilirsiniz. dört kere bir dört, dört sekiz otuz iki, üç yüz yirmi dört de diyebilirsiniz bunun için.
Evet, güzel bir soru daha değerli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çarpımın türevi geldi. Çarpımın türevini nasıl anlatacağız? Şöyle diyorum bakın arkadaşlar çarpım türevini. Y eşittir arkadaşlar U çarpı V şeklinde bir ifade verilmiş olsun. Bunun türevi arkadaşlar bakın birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci arkadaşlar. Türevi bu şekilde alıyoruz. Çarpım şeklinde ise birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Peki hocam buna bağlı olarak hadi sorumuzu çözelim mi? Tabii hadi arkadaşlar çözelim. O zaman birinci ifade bu. F'nin türevi eşittir arkadaşlar. Birincinin türevi, bunun türevi iki, dördün türevi sıfır olduğu için yazmıyorum. Bunun türevini aldım, çarpı üç x artı iki diyorum. Artı arkadaşlar şimdi buranın türevini alıyorum. Bunun türevini arkadaşlar üç çarpı birinci diyorum. iki x artı dört olduğunu gördünüz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Birinci ifade türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Araya ne yazıyoruz? Artı. Peki ne istiyor bize? Burada x yerine bir yazmamızı istiyor. iki çarpı bir yazarsam burası kaç olur? beş artı üç çarpı bir yazarsam burası kaç? altı. iki kere beş on. üç kere altı on sekiz. Toplarsak kaç oldu? yirmi sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da hop geçtik. Çarpımın türevi neydi arkadaşlar? Bakın f x eşittir ux çarpı vx şeklinde olsun arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz fonksiyonun türevini alırken? Önce ux'in türevi çarpı vx artı sonra vx'in türevi çarpı ne diyoruz arkadaşlar? Ux şeklinde yazabilirsiniz. Peki hadi bakalım o zaman bu ifadenin türevi neymiş değerli arkadaşlar? Birincinin türevi dört çarpı ikinci x kare artı üç x artı birin, ikincinin türevi çarpı birinci nedir arkadaşlar? iki x artı üç çarpı dört x artı iki yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ifadenin türevi dört çarpı dedim. Şu ikincisini aynen yazıyorum. Sonra ikincinin türevini alıp çarpı birinci yazdım. Ne istiyor? X yerlerine bir yazmamızı istiyor arkadaşlar. X yerlerine bir yazacak olursak, türevde x yerine bir yazarsak burası dört çarpı bir yazarsam burası da dört oldu. bir yazarsam gördüğünüz gibi beş, bir yazarsam burası da kaç oldu? altı oldu. dört kere dört on altı, beş kere altı otuz arkadaşlar. Topladık kırk altı. Bu sorumuzda ne yapıyoruz? Geçiyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir soru daha arkadaşlar. F, e, fx fonksiyonu verilmiş. İkinci türevde iki yazıp altıya eşitlersek m'nin değeri nedir diye bize sorulmuş. Ben olsam şöyle yaparım arkadaşlar. Fonksiyonun türevi, birinci türevini alıyorum. Birinci türevi, bakın bunun türevi iki x çarpı ikinci diyoruz arkadaşlar. Artı sonra ikincinin türevi çarpı birinci diyoruz. Bunun türevi bir olduğu için arkadaşlar çarpı ne dedik? X kare eksi bir dedik. Bu birinci türevdi.
Bir daha şu yandan söyleyelim mi? Arkadaşlar f eşittir u çarpı v ise f'in türevi neydi? U'nun türevi çarpı v artı v'nin türevi çarpı u'ydu. Peki bunu söyledik arkadaşlar. Birincinin türevi iki x çarpı x eksi m artı ikincinin türevi bir çarpı x kare eksi bir. Şimdi bunu isterseniz bir düzenleyelim arkadaşlar. Ne düzenlersek ne olur? Bununla bunu çarparsam iki x kare olur. Bununla bunu çarparsam eksi iki m x oldu arkadaşlar. Artı bir ile çarpsam x kare eksi birdir gördüğünüz gibi. Hadi biraz daha düzenleyelim bunu arkadaşlar. iki x kare bir x kare daha üç x kare eksi iki m x eksi birdir. İşlem hatası yapmadıysam arkadaşlar. Şimdi ikinci türevini alıyorum. İkinci türevimiz şu, üzerine bir iki çizgi çizdim arkadaşlar. Eşittir. Bunun türevi altı x'tir. Bunun türevi eksi iki m'dir. Peki ikinci türevini buldum. X yerine ne yazacağım değerli arkadaşlar? iki yazıyorum. Tamam arkadaşlar. İkinci türevde x yerine iki yazarsam on iki olur. Eksi iki m ve kime eşitmiş arkadaşlar? altıya eşitmiş. O zaman altı buraya gelsin. on iki eksi altı eşittir iki m. Bu eksi iki m öbür tarafa artı iki m gitti. altı buraya eksi altı geldi. on ikiden altı çıkarırsa altı eşittir iki m ve m eşittir kaç oldu arkadaşlar? üç bulunmuş oldu. Bu güzel sorumuzda geçmiş olduk. Evet değerli arkadaşlar, bakın burada ifade verilmiş. G bir iki, G birin türevi dört, F birin türevi isteniyor arkadaşlar. Bir noktasındaki türev. Ne yapıyoruz? Bakın devam ediyoruz. Çarpımın türevi arkadaşlar. Birincinin türevi üç x karedir. İkinci türevi sıfır olduğu için çarpı gx arkadaşlar. Bakın birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı ne diyorum? X küp artı iki yazdım. Harika. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı kaçmış? Birinciymiş. Peki arkadaşlar ne yapıyoruz? X gördüğümüz yerlere bir yazacağız. Hadi yazalım arkadaşlar. X yerine bir yazdığımda burası kaç? üç çarpı G bir oldu. Artı G'nin türevi bir çarpı bir yazarsam burası kaç oldu arkadaşlar? üç olmuş oldu. Peki F'in türevi bir eşittir üç çarpı G bir kaçtı? iki verilmiş. Artı G birin türevi kaç verilmiş? dört çarpı üç oldu arkadaşlar. Bu da iki kere üç altı, üç kere dört on iki. Toplarsak sorumuzun cevabı kaç oldu arkadaşlar? on sekiz olmuş oldu. Bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Çok güzel bir soru daha değerli arkadaşlar. Ama önce şu işlemi yapmanız gerekir. Bakın arkadaşlar, fx eşittir. X eksi iki ile x artı ikiyi çarparsanız x kare eksi dörttür. iki kare farkında çarpı. Bu ifadeyle de bunu çarparsanız arkadaşlar bu da x kare eksi dokuzdur.
Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Ne demiştik? F eşittir U çarpı V cinste ise ve U, e, F'in türevi neydi? U'nun türevi çarpı V artı V'nin türevi çarpı U'ydu arkadaşlar. Tamam. O zaman bu fonksiyonun türevini alırsam önce birincinin türevi iki x çarpı x kare eksi dokuz artı ikincinin türevi iki x çarpı x kare eksi dörttür arkadaşlar. Ve x gördüğün yerlere ne yaz diyor? bir yaz diyor. Hemen yazıyorum arkadaşlar. X yerlerine bir. bir yazarsam iki. bir yazarsam buradan eksi sekiz gelir. Artı bir yazarsam iki. bir yazarsam buradan eksi üç gelir. Çarpıyorum eksi on altı. Çarpıyorum eksi altı. Topluyorum eksi yirmi iki. Arkadaşlar bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Evet, gördüğünüz gibi altı noktasındaki türev soruluyor değerli arkadaşlar. Ee, yalnız buna çok iyi dikkat etmemiz gerekir değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü x yerine altı yazdığım zaman gördüğünüz gibi ifadeyi sıfır yapıyor. O zaman şuna ben ne diyeyim buna? G x fonksiyonu diyeyim bunun tamamına. Bunu ayırıyorum arkadaşlar. Yani fx fonksiyonunu eşittir gx çarpı ne diyorum arkadaşlar? X eksi altı şeklinde önce yazıyorum. Şimdi sebebini anlatacağım arkadaşlar. Şu ifadenin tamamına gx dedim. Buna da x eksi altı dedim. Şimdi çarpım şeklinde türevini alabilirim. Peki f'in türevi arkadaşlar eşittir. Önce birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi bir çarpı gx olmuş oldu arkadaşlar. Bakın birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci. Arada ne var? Artı var. Şimdi arkadaşlar x gördüğüm yerlere ne yazacağım? altı yazacağım. Bakın altı yazacak olursam g'nin türevi altı çarpı altı eksi altı artı bir çarpı g altı oldu arkadaşlar. Bu da bakın g'nin türevi altı, altıdan altı çıkarsanız sıfır artı g altı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası sıfır, sadece nereye eşit oldu? G altıya. Peki G altı bakın biz burada arkadaşlar dikkat ederseniz gx dediğimiz fonksiyon neydi arkadaşlar? X eksi bir, x eksi iki, x eksi üçtü. Burada x yerine ne yazacağım arkadaşlar? altı yazacağım. Hadi yazalım altı arkadaşlar buraya. altı yazarsam altıdan bir çıktı beş, altıdan iki çıktı dört, altıdan üç çıktı üç, yirmi. Bu da altmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Peki neden altıya ayırdık arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu dörtlü ifadenin türevini almak çok zor. Şu ifadeyi bir fonksiyon gibi düşündüm. Bunu ayrı bir fonksiyon düşündüm. Türevini alınca bakın zaten x eksi altı çarpı g'nin türevi olunca x yerine altı yazdığım zaman zaten burayı ne yapacak? sıfır yapacak arkadaşlar. Peki sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Hepinize başarılar dilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.